Ne Tunç'u lan dedi. Bunlar da şaşırdı bir anda.
<laughs> Evet, Kolpaçino'dan da bir beklenti içerisine girebilirsiniz.
Güreş sporuna çok sevgim vardı. Ağırlık çalışmalarında kendini sıkı tutabiliyorlar. Zaman olacak. Zamanla gelişeceksin.
Biraz da itirerek gibi yapıyorsun. Hem presle karıştırıyorsun aslında.
Ya presle karıştırıyorsun. Neden? Buranın esnemesi lazım ya göğüs.
Evet, bir ses kontrol alalım abi.
Ses ses bir iki bir iki ses.
Tamam, süper.
Hadi bakalım.
Evet Alper abiciğim. Öncelikle merhaba.
Çekiyor mu?
Ee, çekiyor. Kapıyı kapatabilir misin dostum? Kusura bakma. Başla.
Ne haber Atakan?
Abim benim. İyiyim çok şükür, sen nasılsın? Aşağıda yaptık da ya bir de yaka mikrofonuyla çok daha güzel bir ses kalitesi, görüntü kalitesi çok daha güzel oluyor.
Allah razı olsun. Tabii doğru diyorsun.
Ee, misafirlerimizi de alalım arkaya, kameramanımızı. Sana öncelikle tek bir soru sormak istiyorum.
Buyur sor.
Bu zamana kadar toplam kaç tane dizide oynamıştın? Filmler nelerdi abi? Öyle bir başlayalım. Genel bir sohbet olsun.
Vallahi
Aklınıza gelen soru olursa işaret edin arkadaşlar.
Kurt Kapanı'yla başlayan dizi hayatımız.
Hı hı.
Ondan sonra peşine Yalancı Romantik, Ayrılsak da Beraberiz.
Evet.
Ondan sonra Prenses Perfinya. Ondan sonra e, ara ara girdiğimiz, hani konuk olarak girdiğimiz e, Çocuklar Duymasın.
Hı hı.
Ondan sonra Zengin Olan Fakir Kız. Ondan sonra diğer e, Şefkat Yerim Dar.
Evet.
Ya var, bayağı var da <laughs> insan şimdi bir anda söyleyince.
Ya ben seni şimdi Kolpaçino ile tanıdım mesela.
Ya Kolpaçino ayrı. Kolpaçino zaten e, number one.
Number one değil mi abi?
<laughs> Evet.
Uçak çekmeye geldik. Abi dördü de çekiliyormuş galiba Kolpaçino'nun.
Onunla ilgili e, yasağımız var.
Ee, <laughs> girme, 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 girmeyelim dedim diyorum.
<laughs> e, ama beklesinler Kolpaçino'yu hayranlarımız.
Aynen. Biz kamera arkasında bir ince e, muhabbetlerden haberdar olduk çok.
<laughs>
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Evet, Kolpaçino'dan da bir beklenti içerisine girebilirsiniz.
Kolpaçino'nun zaten her repliği bir olay.
Olay abi, aynen.
Demin de anlattığım gibi hani e, film çekildikten sonra aradan bir, bir sene falan geçmişti. Bir yerde oturuyorum. Arabayla iki kişi indiler. Genç böyle delikanlı çocuklar, yirmi iki yirmi üç. Oo Tunç abimiz. Ne Tunç'u lan dedim. Onlar da şaşırdı bir anda. Yani, yani birine benzetti hesabı Tunç. Şimdi o kadar hani devamlı dizi film işin içindesin ki hani oynadığın karakteri unutuyorsun yani. Sonuçta hani belli bir karakterin vardı, bitti gitti.
Evet.
O Tunç hesabı dedi. Ne Tunç'u dedim ya. Abi sen ağzınla uçak çekmedin mi falan filan.
Aynen.
Evet dedim. Orada sonra jeton düştü. Ha, ben burada Tunç'tum hesabı.
Hmm.
Ondan sonra hep temkinli davranıyorum ben. Tunç, Tunç abi ne haber? Tunç ne haber? Yani insanlar ismini Tunç olarak benimsedi. Bu da aslında şunu gösteriyor.
Değil mi?
Demek ki yani bu e, bazı filmler hani Hakikaten iz bırakıyor. Öyle bir filmde oynamışız, ne mutlu bize.
Evet. Aynen.
Yani iyi bir film, iyi bir proje. E ve bir de hani insan e, bir kere değil birkaç kere seyrettiği zaman bile sıkılmadan bakabileceği film tarzında.
Kesinlikle kesinlikle abi.
Öyle film.
Defalarca izlemişimdir ben, öyle diyeyim sana.
Tabii tabii tabii.
Abi ilk bu spor salonuna senin girmen nasıl oldu? Nasıl başladın antrenmanlara? Sen şimdi vücut geliştirmenin ekran yüzüsün yani Türkiye'de. E, vücut geliştirmedeki herkes seni izliyor abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, Türkiye'de şöyle söyleyeyim, bizim bu sporun içine girmemiz e, çocukluğumuzdaki bir, e, bir spor salonuna girdiğim zaman duvardaki resimleri gördüm. Kadıköy'de bir spor salonuydu, hatırladım. O zaman orta ikiye falan gidiyordum. Duvarda resimler gördüm. Bir insan dedim böyle olabiliyor mu dedim. Beni çok etkiledi o resimler hani. Uf dedim hani adamların kollar, mollar, bacaklar.
Evet.
Bir insan böyle olabiliyor mu hani? İnsanın böyle bir, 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 bir bazen böyle bir şok olursun, duvara çarpmış gibi olursun yani.
Evet.
Dedim ki ben büyüyünce böyle olacağım. Yani kafaya, hedefe kilitlenme diyorlar ya, hedefe kilitlenme.
Evet.
Hedefe kilitlenmemiz oldu ama ben güreşi çok seven bir çocuktum. Yani herkesle güreş yapardım. Güreşte beni yenen yoktu. Yani güreş sporu ve bir de şey olarak, vücut olarak hani böyle e, diyetli küçük vücutçular olur ya, öyle bir vücut yapım vardı.
Hı hı.
Hani midem tıkır tıkır, yapım böyle şey ince.
Ben biliyorum senin fotoğraflarını.
Yani yapısal olarak öyle bir yapım vardı. Güreş olayına merak saldı güreş. Judoyla, judo, judoyla uğraştım. Judoda da İstanbul çapında derecelerimiz oldu ama güreş sporuna çok sevgim vardı. E, ve Fatih Güreş İhtisas Kulübü'ne kadrolu eleman olarak alındım. Kadroya aldılar.
Evet.
Beni Türkiye şampiyonlarına maçlar yaptırdılar.
Hı hı.
Orada e, oraya da gidişim şöyle oldu. Bizim apartmanda bir e, abimiz vardı. Bir kart verdi bana. Bak dedi, sen dedi güreşe git dedi istersen dedi. Ben dedi güreşçilere yağ veriyorum dedi. Salem yağlarının sahip, ortaklarından da bu abimiz. Ben de gittim kartı aldım. Kartı aldım. Kartı aldıktan sonra gittim güreş kulübüne.
Evet.
Fatih Güreş Kulübü'ne. Kartı verdim. Yaşlı bir adam vardı. Rocky'nin antrenörüne benzeyen bir adam. Kartı böyle aldı attı. Biz dedi öyle dışarıdan adam almıyoruz dedi. Dedim deneyin beni dedim. Hani bazen hani insanın kendine güveni vardır. Deneyin beni. Durdu adam, baktı bana. Tamam dedi, ikinci kata çıkın. Bir arkadaşım vardı Arif yanımda. Hadi dedim Arif, ikinci kata çıkıyoruz. Arif'ten ne oluyor falan hesabı şaşkınlık içinde. Dedi bakalım çıkalım. Bir çıktık yukarı üst katta. Zamanın güreşçileri Fevzi Şeker. Ondan sonra Şaban Donat. Bunlar o zaman daha sonra isimlerini ben öğrendim. Ama simaları böyle kafanda kalır ya. Beni güreş yaptırdılar orada. O zaman da seksen yedi kilo falan böyle atletik yapılı, adeleli böyle bir yapım vardı. Ondan sonra <clears throat> ben aldım bunların güreşçisini. Oradan dedim tuş hesabı. Şey geldi hemen, Fevzi Şeker geldi. Dedi bu çocuğu dedi şey yapın dedi, alın çok iyi çocuk.
Evet.
Şaban da dedi iyi iyi dedi, iyi dedi.
Şaban Donat değil mi?
Şaban Donat evet iyi dedi. Kadroya alındım. Şimdi baba bizim güreşe karşı şey yok. Baba bizim eski boksör.
Hmm.
Boks adam yani burnu zaten kırıktır adamın.
Evet.
E, boksu çok seven bir yapısı var. Yani boks.
Bana böyle derdi. Adam bırak derdi. Sporcunun derdi amma güreşçi olur ya. Bırak baba falan filan. <laughs> Destek olmadı.
Evet.
Ama tabii bu sırada şeyler aksadı. O arada ben ağırlık antrenmanlarımı yapıyorum. Hani spora karşı antrenmana gidiyorum ama güreş antrenmanlar basit bir antrenmanlar değil.
Evet, güreş yapsam da. Hı hı.
altı buçukta başlayan antrenmanlar dokuz buçukta bitiyor.
Evet.
E, eve gidiyorsun on birlerde eve gidiyorsun. Yani bir de okul var o ara, üniversitede okuyorsun. Bunların hepsi peş peşe geliyor. Bir de vücut geliştirme aksadı. Babadan da bir destek olmadı falan filan. Ama iyi ki de olmamış. Allah razı olsun babadan. Bu sporu seçmem. Neden? Şimdi eğer güreşte güreşçi olsaydın bu vücudu koruyamazsın ki, bu işin ilmini almazsın.
Aynen.
Vücut geliştirmenin ilmini alırsa bir akıllı bir adam, akıllı yoldan ilmini alırsa kendi vücudunu her zaman belli formda tutabilir.
Evet.
Yani bugün hani kırk yaşını geçmiş her sporcu gümlüyor.
Evet. Gümlüyor.
Ama sadece bu ağırlık çalışmalarında kendini sıkı tutabiliyorlar. E bizim de bu yolu seçmemiz bir yerde bize avantaj oldu diyorum her zaman.
Aynen.
Ne yiyeceğini biliyorsun, ne yapacağını biliyorsun, e, uykuna dikkat ediyorsun, yaşam tarzına dikkat ediyorsun. Yani aile hayatına ona göre dikkat ediyorsun. Evde bile hanıma diyorsun şu kadar ye, çocuklara sen şöyle yap, böyle yap.
Evet.
Yani herkesi bir otokontrol sistemiyle denetliyorsun ve onlar da ister istemez e, her şeyi kontrol ediyorlar. Mesela bizim evde kola gazoz pek içilmez. İçilse bile çok nadir böyle yaş günlerinde. E, ben verdikten sonra bir bardak gerisini lavaboya dökerim. Bitti. Hadi güle güle bitti. Çünkü neden?
Değil mi?
Şeker kardeşim, şekerin şekeri hani dondurma olarak yersin belki tamam ama gazoz olarak bunu devamlı tüketime gittiğin zaman belin çevresi dolar. İleride bir sürü hastalıklara sebep olur. Kalp hastalıkları, bir, bir sürü hastalıklar. Çünkü niye?
Evet.
Vücut sen şimdi insanoğlu sedenter diyorlar bu kronolojide. Sedenter yaşam. Yani hareketsiz yaşam. Hareketsiz bir yaşamın içine girdi. Şimdi bugün yürüyen merdivende bile duruyoruz abi. Artık ben bazen önünde kalabalık oluyor, millete sen diyorsun diyorum, sen de duruyorsun. Yani hareket bitti, hareket.
Bitti bitti.
Herkes ne yapıyor? Arabayla gidiyor işe. Arabayla iş yerinde oturuyor. Her bugün spor salonundaki antrenör bile oturuyor abi. Antrenman yapmıyorsa oturuyor. E bu kadar hareketsiz bir yaşam içinde bu kadar gıda alıyorsun. Bugün ben e, biraz böyle araştırmacı bir adamımdır. altmış yedi plajına baktım bu eski İstanbul plajlarına. İnsanların resimleri hepsi böyle yarışmacı gibi altmış beş yetmişin adamları gibi mideleri var, zayıflar, inceler. E şimdi bakıyorsun bir plajı çek resmi göt göbek birbirine karışmış.
Herkes öyle, evet.
Kilo problemi var. Bunun sonucunda da birçok uyardığım insanda dedim hani yemeklere dikkat edin, şöyle yapın. Hani sanat camiasından şey olsun, diğer camiasından, diğer camiadan olsun. Dememe kalmadan birkaç ay sonra kalp ameliyatına giriyor. Bizim İslam abi diyor oğlum diyor deme diyor. Bak diyor adamlar ameliyata gidiyor. <laughs> Abi diyorum belli diyorum bak. Yani dikkat et. Yiyor bu adam. Bir şey olmaz zannediyor. Bir şey olmaz zannediyor.
Evet, evet, evet.
Abi sen ye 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 günler. Yani genetik yapısı sağlam bile olsa e, senin üç beş yıl daha fazla idare eder. O kadar. Hani damar sistemin elastikiyeti daha yüksek diyelim. O üç beş sene sonra sen de gümlersin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani e, esal. Şu bir ya bizim bir Allah razı olsun babamız da yani e, Beslenmeye dikkat eden bir yapısı vardı.
Aa dostum çok teşekkür ederim. Adamsın. Gel.
Babamdan da kalma bir şey vardır. Baba mesela hala demir gibidir maşallah. Ee, Yalova'da biliyor zaten, tanıyor Yalova'da arazide çalışır.
Aynen.
Arazide çalışır hala, çapa yapar biliyorsun. Çapa yapar.
Hala da çalışıyor.
Heh, çalışıyor. Bak ben yani atıyor, yani sallıyor babası şöyle falan. Ama söylüyor canlı çap.
Yok yok, bizim kameraman Yalovalı arkadaşlar da biliyor onu.
Yok heh, heh. Yani yok, onu neden söylüyorum? Çünkü baba bizim eve mesela e, katı yağ sokmazdı. Zeytinyağı kültürü vardı. Kudururdu evde, bağırırdı dedim, niye bağırıyor bu kadar baba? Şimdi yıllar sonra sporun içine girdiğin zaman adam boşuna şey, sinirlenmediğini anlıyorsun. Hazır gıdaları sevmezdi, almayın, şöyle yapmayın bilmem ne. E, ve bakıyorsun baba arkadaşları gitti gitti <laughs> baba sağlam. Diyorsun ki yani adam yediğine içine boşuna şey yapmıyormuş yani, dikkat tabii tabii.
Dikkat etmemiş yani.
Yani şu bir gerçek ki hani nasıl yaşarsan öyle ölürsün. İyi beslenirsen güzel yaşarsın. Yanlış beslenirsen tabii herkesin bir şeyi var hani e, ömrü var. Hani bu demek değil ki çok uzun yaşayacağım veya çok kısa yaşayacağım. Bana göre kaç yaşına kadar yaşarsan yaşa, o yaşa kadar sağlıklı yaşaman önemli. Ya diyelim elli beşte benim ömrüm bitecek ya da yetmişte. O yaşa kadar ben sağlıklı yaşamışsam problem yok ama o yaşa kadar diyelim kırkında yakalanmışsın hastalıklara, elli beşe gelmişsin, orada problem var, buranda problem var. Doktora gidiyorsun geliyorsun. O on beş yıl zaten sana eziyet oluyor. Onun için yani hani spor yaşamımızın bir parçası olarak kabul edilmeli bana göre.
Kesinlikle kesinlikle. Aynen.
Hayatın bir parçası. Sporu salona giden şahsiyetli güzel kardeşlerimize diyorum. Akıllı kardeşlerimize diyorum. Yani salona gidiyorsun, antrenmana baz al. Zamana bırak. Acele etme. Yok gelişemiyorum, kolum büyümedi bilmem böyle insanlarla antrenörlük yaptım. Uzun yıllar antrenörlük de yaptım. Adam geliyor, kolum niye büyümüyor? E, kol büyüse senin kolun e, herkesi geçer. Hızlı olan bir iş değil ki. Ya da hemen hemen olmuyor ki yani vücut zaten hani bu işi araştırdığın zaman vücudun kas yapma sistemi senede beş kilo falandır yani, biliyorsunuz bu işleri.
Daha bile az yeri geliyor abi, evet.
Heh, anladın mı yani basit iş değil ki bu iş. Sen zaten sistemde çalıştığın zaman zaten gelişeceksin. Zamanla olacak. Zamanla gelişeceksin. Yani bunu zamana baz alacak. Beslenmeye dikkat edecek. Ha, sabah kahvaltısını yapmamış. Böyle insanlarla da karşılaşıyoruz. Kahvaltı yapmamış, antrenmana geliyor, baygınlık geçiriyor. Hastaneye götürdüğümüz <laughs> kardeşimiz vardı.
Sen de sağlam çal- çalıştırıyorsundur abi, yoksa baygınlık geçirmez.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Bugün birçok Türkiye şampiyonu da imzam vardır. Onlar kendilerini bilirler.
Evet.
Türkiye şampiyonu ilk yarışmalarına ben sokmuşumdur.
Evet.
Bugün Türkiye'de isim olmuştur. Avrupa şampiyonu olanlar da vardır aralarında.
Evet.
Yani öğretiyoruz. Benden zaten antrenman yapmasını öğrendiği zaman, temeli aldığı zaman zaten üzerine koyduğu zaman gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani işin e, antrenman yapma sistemi öğretilmiyor.
Evet.
Ben onu ona kızıyorum. Yani bir kişi geldiği zaman iyi antrenman yapacak. Adam bugün squat, squat. Squat'ı sen boşta yapamıyorsun ki. Niye ağırlıkla yapıyorsun kardeşim?
Evet.
Adam da affedersin kendi kıçını kaldırıp inemiyor. yüz tane yapamıyor.
Yani.
Almış sırtına kiloları, tombalak bacağın olur abi. Anladın mı? Yani bak şimdi bak. Bacak da önemli abi. Şimdi bak. Göstermek gibi olmasın ama.
Evet.
Bacak kasları önemli.
Aynen.
Yani bacak kasları önemli, anladın mı?
<laughs>
Hani bunun bu hale gelmesi öyle pat diye olmuyor.
Aynen abi, maşallah abi, sen baksana.
Ha.
Aynen.
Yani yüksek tekrarlarla oluyor. Yüksek tekrarlarla. Yani yirmili tekrarlarla değil, otuzlu tekrarlarla oluyor. Yani bunları da kimlerden el aldık? Zühtü hocamız vardı. Zühtü Kütahyalı. Ahmet Önün'ün öğrencisi. E bunlardan el almış adamlarız yani. Anlatabiliyor muyum yani?
Evet.
Kendi kafamızdan uydurup da yola çıkmış adamlar değiliz yani. Bugün hani Türkiye'de Zühtü abimiz de Türkiye'de yirmi kere Türkiye şampiyonu olmuştur. E benim de bir Türkiye şampiyonluğum, üçüncülüklerim, dördüncü, beşinciliklerimiz var. Yani en son işte iki bin on altıda bir yarışa girdim tekrar. Bir filme hazırlanırken biraz form tutmuştum.
Hı hı.
Bir de yarış yapayım dedim.
Evet.
Orada da beşinci olduk. Yani e, sporu seven bir adamız.
Evet.
E, hala benim için şu, vücut geliştirme demek şu demek. Her zaman bir görüntün olacak. Bir yaşam tarzı göreceksin.
Aynen. Kesinlikle haklısın abi.
Telefon büyük yerden.
Tamam, büyük, yer, büyük yerde olabilir. Yengem mi?
Ya ya bir dakika.
<laughs> Tamam, kapatabiliriz.
Alo. E, tamam tamam bir tane geliyoruz. Hadi öpüyorum.
<laughs> Abi bunu da koyayım mı?
Koy abi koy.
<laughs> Bunu da koyayım.
<laughs> Gerçek.
Tamam abi, tamam bir tane bir. <laughs>
<laughs> Abi şimdi e, bizde hanımın sözü olur. Hanım diyeceksin.
Hanım sözü o.
Hanım.
Arkadaşlar röportaj bitmiştir, olay bitmiştir, tamam. <laughs>
<laughs> Bizim hanım da dövüşçüdür yani, öyle sıradan bir bayan değil.
Değil mi? Kaçamazsın desene.
Dinler, dinler. Abi şu var bak. Evliliğin yürümesi için her zaman son sözü sen söyleyeceksin. O da ne demek?
Evet.
Tamam karıcığım. <laughs>
<laughs> Abi vallahi bir tanesi. Alper abi seni seviyorum.
Ne demek, ne demek?
Abi mutlaka tekrar uğra.
Tamam.
Ee, gerçekten çok tekrardan misafir etmek isterim seni.
İnşallah.
Daha uzun metrajı bir dahakine bir antrenman yapalım.
İnşallah. İnşallah sen de gelirsin. Seni de bir ağırlarız bizim orada.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah.
Kısmetse bir antrenman yapalım bir dahakine de bir şu antrenmandan bahsettik ya, gerçek antrenmandan bir de gençler onu görsün bir ara.
Yaparız ya. <laughs> Görsün görsün zaten şeyler var. Benim hani e, Instagram'da şeyde de antrenmanları, onları da alıp koyabilirsin.
Evet. Ben Instagram sayfasını e, Alper abinin zaten buraya koydum arkadaşlar.
He. He, koyarsın oradan şeyler de kesitler al mesela antrenmanlar.
Hı hı.
Onları da koyarsın. Allah! Aa! Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım
One. Come on, man! Two. Come on! Three. Yeah! You can do it, man! Four. One more again! Come on, Rocky!
Hani işte örnek oldu ama şu var hani. Orada da şu var. Benim yaptığım mesela şu, şov olarak koyduğum antrenmanlar en son set yapılan, en son set olarak yapılan hani iyi bir ısınmadan sonra yapılan antrenmanlardır.
Evet. Ar tekrarlar.
Şimdi onu görüyor adam. E demek böyle çalıyor. Bir yerine koparırsın Allah korusun. Tendonlar, mendonlar yırtılır gider.
Aynen. Bilinçli bir şekilde yapıyorsun sen onu.
Tabii tabii yani tabii ben mesela şimdi ben ağır açış antrenmanlarım vardı. Ağır açış yapardım. Ama şimdi bu cable sistemleri geldi. E, ben de e, çalıştığım salonlarda artık ben de o cable sistemine döndüm.
Evet.
Cable'lar da ağır yapıyorum. Önceden dumbbell'la yapardım.
Fark ediyor ama böyle tam olarak açmadan ziyade biraz da itirerek gibi yapıyorsun. Hem presle karıştırıyorsun aç.
Ya presle karıştırıyorsun. Neden? Buranın esnemesi lazım ya göğsün bana göre.
Çok güzel oluyor o zaman değil mi abi?
Bana o daha iyi geliyor. Yani sonuçta soyunduğun zaman ya da durduğu zaman göğsün işte tabak gibi durması lazım.
Evet. Aynen.
Onun, onun için maşallah. <laughs>
<laughs> Ya abi senin yanında değil maşallah.
Onun için hani e, otur ya bir dips çok önemli. Dips'te bir ara problemler yaşadım.
Evet.
E, inerken sıkışmalar falan oluyordu.
Benim eklemlerde problem yapıyor ya arka kollar.
Allah şö- şöyle söyleyeyim. E, uzun, uzun yıllar uzun yıllar yapıp da Problem yap, yaşamayan insan yoktur.
Ben de ağırlıklı dips yapardım boynumu kilo alıp.
Yani benim bir lafım var.
Evet.
Bu spor inişli çıkışlı böyle. Bu şekilde dalgalı.
Aynen.
Her zaman böyle yok.
Evet, doğru.
İnişli çıkışlı. Onun için hani inişli zamanlarında sabırlı olacaksın.
Doğru.
Çıkış zamanlarında da her zaman böbürlenmeyeceksin, mütevazi bir adam olacaksın.
Kesinlikle abi. İyi kullanacaksın hamleleri.
Hani ben şöyle ben en kralı bugün görüyoruz.
Kesinlikle.
Beter oluyorlar.
Aynen.
Önemli olan geride bıraktıkların, insanlarda bir güzel bir o seda bırakmışsan ne mutlu bize.
Abi sana çok teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettin.
<laughs> Hadi Allah'a emanet olun güzel kardeşlerim.
Kameraman arkadaşlara da çok teşekkür ederiz. Abi kendine iyi bak, tekrardan görüşürüz.
İyi, güzel bir sohbetimiz oldu be, iyi oldu.
Tabii abi.
Atakan kardeşimiz için çekiyoruz. Atakan kardeş. Kaç tane çekeriz?
Evet, on beş tane yaparsın hocam.
Hadi geç bakalım yerine.
Tam.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi hocam.
Kaç kilo var orada? Kaç kilo var?
Tam yüz.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hocam yaparsınız hadi. Hadi hocam.
Hadi bismillah. Say bakalım.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
Allah.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Allah bismillah. Allah bismillah. Atakan senin için bunlar.
Hadi hocam hadi hadi on bir, on iki, hadi hadi hocam. on üç, on dört, tabii çıkacaksın hocam.
Çıkacak mı? Çıkacak mı?
Yakın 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 hocam.
Çıkar mı?
Yakın yakın hocam, geliyor geliyor geliyor.
Allah bismillah, Allah güç ver bana, Allah bismillah.
on dört, on dört, on dört, on dört.
Bir de
Hadi hadi hadi. on beş, on beş hocam.
on dört mü? on dört. on beş mi?
Tam on, ha, on beş de oldu.
on beş mi? on dört mü?
Evet on beş.
on dört.
Tam on dört.
on dört. on beş.
on dört bu da.
<laughs> on beş.
on dört hocam, o da on dört. Ha tamam oldu hocam.
Tamam.
Ha iyi güzel.
Evet. Selamlar, saygılar güzel kardeşler.
Çok güzel.